Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aral. Bugün sizinle Welcome to Bloxburg oynuyoruz. Biliyorsunuz geçenki videoda almıştım Welcome to Bloxburg'u. Bugün Welcome to Bloxburg'da hayatta kalmaya çalışacak. Yeni kıyafet aldım, nasıl? Adidas'ın. Selam komşu, sen misin benim komşum? Hayır anasını satayım, ben değil. Siktir abi. Neyse. Kendimizi formda tutmaya çalışacak, ölmemeye çalışacak. Ben önceden biraz oynadım. Açık, ölüyoruz açlıktan. Bir tek onu biliyorum. Bir şey yok mu? Hmm. Bir green salatalayım yapayım. Onun şeyi çok güzel. Böyle mobilden böyle falan tıklıyoruz. Şimdi bilgisayardan öyle oluyor bilmiyorum ama. Şimdi diyeceksiniz Profiko'dan taşınıp niye buraya geldin? Orası mobilde yok. Duvar gördüm lan. Orası mobilde yok. <laughs> Ama yine de ben orada yaşıyorum, onu bilin yani. Şunu şuraya bir yere koyamaz mıyım? Buzluğa koydum onu. Şuraya oturayım. Oyun çok güzel, mükemmel hatta. Take portion. Yiyelim bakalım. Kendimizi sağlıkta tutmaya çalış çalışmamız gerek. Çünkü o kadar kas yaptım yani. Take portion. Salata yiyorum. Hot dog yemeyeceğime göre ben de salata yiyorum. Daha nerede çalışacağımı bulamadım ama markette çalışmayı düşünüyorum. Tamam. Ama at. Niye böyle oldu lan? Aynen, niye böyle oldu? Neyse dışarıya çıkalım. Dur. Akşam oldu yalnız. Gideyim uyuyayım. Aç aç. Ne yapmamız gerek? Eğlencemiz yok. Enerjimiz öyle işte. Ne? Oha lan. Oha bunu. İzleyek.
Bakalım başka ne gerek? Hijyen. Hijyen nasıl artıyor lan televizyon izlerken? Tövbe. Kan artıyor. Sonra uyuyacak. Lan benim enerjim doldu. Ha düşüyormuş hijyen. Bildiğin enerji doluyor lan. Ha şey koltuğa oturmaktan. Tamam o zaman ayakta izleyelim. Enerjim gitti şimdi de. Ama falan bitti. Banyoya girmem gerek, bunu kapatayım. Elektrik gitmesin sonra faturayı öde ödeyemiyorum. Ya bakmayın Allah Allah. Gerçi bakma, bak, nasıl bakmayacak mısın? O da var. <laughs> Saat bugün perşembe. Bugün cidden perşembe mi? Bugün günlerden mi? Neyse başarır. sekiz. Akşam mı sabah mı bilmem ama. Great, mükemmelim. Hijyenim yüzde yüz, tamam. Artık işe gitmeye hazırım. Kim tutar seni bas gaza. Arkadaşlar oyuna mükemmel güncellemeler geldi. Kapattım. Banyodan çıkınca ne oldu? Enerjim mi düştü? Evet. Bakalım nerede çalışabilirik. Önceden biraz temizlikçide çalışmıştım. Burada da çalıştım çok. Burada da çalıştım. Arkadaşlar siz bunu söyleyeceksiniz. Ben nerede çalışayım? Bugünlük markette. Arkadaşlar bir gündür bekliyorum. Şükür geldim. Kas olduğumdan bu işten bana göre. Kas yaptık zaten. Dün videoyu izleyenler gördü. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu. Ben izledim. Mükemmeldi. Hiç kasiyer yok. O zaman kasiyer olayım. Burada niye dururum ki? Biterse bitsin sonuçta. Neyse. O zaman bu işten çıkayım, ben kasiyer olayım. Bir bisiklet almayı düşünüyorum arkadaşlar. En azından şimdilik. Şöyle iki tane koyayım.
Ne bileyim ya. Ya vay Allah'ım ya. Hadi ben sana daha koy. Ben nereden anladıysam onun sonuncu olduğunu. Aa, bunu koymadım ya. Bir taneyle gitti ya. Ben kaslı bir adam. <laughs> Selam. Hani adamın kardeşi midir? Kendi baştan mı dönüp dolaşıp baştan geldi tövbe. Neyse. Bu pizzalar mükemmeldir. Muzlar da yeni geldi. Ya bir poşetten ne istedin ya? Bu elmayı bırak ne olacak? Ah hadi bay. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selam abi. Tövbe tövbe. <laughs> Ben koyamıyorum. Ha, poşet bitmiş. Ben boşuna poşet harcamayı sevmeyebileyim. Hadi bay bay. Ya bu iş ne bitmez çıktı. Bekle, kaç T L verecek bana? otuz iki T L. Oha çok az ya. Ben bu işte çalışmam. Bu ne ya? Ben kaçıyorum. Hep ıslandım. Ve benim mekanım. Ben hep burada takılıyorum. Evde olmadığım saatler. Sonra eve dönüp banyo yapıp yıkanıp yatıyorum. Yani işte banyo yapıp yatıyorum kısacası. Böyle. Oh, çok ağır arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir gün böyle oynarık hep birlikte. İsterseniz gelirsiniz. Tafiko'da böyle bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Yarış falan yaparız. Birlikte hep hepimiz, bütün arkadaşlar. Arkadaşlarınızı da çağırırsınız. Yan yana oynarız hepimiz. Aa, sabah oldu. on iki geçti onu diyorum yani. Sonra diyeceksiniz ne sabahı.
Neyse tamamlamasını anlatırdım olmuş. Neyse yeter bu kadar. Mutluyum. İlk walk'la başlayalım. Kolay bu. Bu benim için çok kolay ya zaten. İşte ben neyim? Türk. O yüzden çok kolay. Run. Ç ç ç ç ç ç ç. Ç ç ç ç ç ç ç ç. Şu anda para kesesi yok. Ama level atlamam gerek. O yüzden yapıyorum. Birazcık daha bunları dövelim. Bu lisedeki manyak çocuk. Oh, hep bana saldıran manyak. Ben high school'dayken bir çocuk hep bana saldırıyordu. Sonra ben o zamanlar kaslı olduğum için hep dayak yiyordum. Ama sonra bir adamla tanıştım. Ve bana kas yaptırdı böyle. Adı da bin yedi yüz Robux. <laughs> Düşün ya. <laughs> Oha. Fanım artıyor ama bunları yaparken de. Şu anda bokum çıktı. Bunları dövmeye çalışırken. Bizim günlerimiz hep bir terstir. Şimdi eve gideceğim. Hey hey hey. Oha lan daha zıplayabiliyorum yalnız. Neyse ben bir eve gideyim. Geldim arkadaşlar eve böyle. Niye yoldan gidiyorsam direkt eve giremezim. Neyse. Kapat. Um, ışıkları aç. Um, açmayayım. Bakalım. Aç değilim. Bir banyo yapayım sadece. Bu ışıkları kapat. Limonları açayım. Yine onu açayım. Onları derken. Bir banyoya gireyim. Lay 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 lay. La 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 la. Enerjimi dağıtıyorum. La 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 lay. La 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 la. La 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 la.
Buz kesmiş bu su herhalde. Bakalım artık. Heh, tamam. Ah şükür. Ha burada şey varmış be. Kapatalım dur. I say you're crazy. I say me naughty. Kapan. Ama arkadaşlar daha üniversite okumadım. Üniversite okumam gerek. Ama da Pafiko'da okuyorum zaten. Evde hayat. Bunu kapatsın bir ya. Açım aç. Açım aç. Oha çatır çatıra artıyor. Şuna bak. Çat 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 çat. Burada modla. Ha buradan da geliyor, tamam. Şu ışığı açın. Şu ışığı da açayım. Kitabımı alayım, okuyayım. Allah ışığı kapatmadım dur. Işık. Allah bilir bu ışık kaç günden beri açıktır. Heh, kapattım. Bu halan ne oldu, burası pislendi mi? Ha yok tamam iyi. Neyse. Benim yemeğim ne? Hmm. Benim önceden yaptığım bir yemek vardı sanki. Yok mu öyle bir şey? Neyse. O zaman ne yiyelim? Çorba içelim. Yapıp. Allah dur lan, içine girdim. Şurada yapayım. Çok iyi gözüküyor ama be. Çatır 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 kesiyorum. Çatır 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 çatır. Sese bak. Bak açayım biraz. Çatır çatır. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bakın neredeyim. Ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Ben çok mu biliyorum?
Yok, kapıyı açın kapıyı. Kapıyı açın. Dışarıya attı beni. O zaman niye ilk önce eve aldın? Almasaydın eve. Tövbe bismillah. Benim evim nerede? Yağmurda. Eve ışınlanalım o zaman, ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Ne? Ha, iş vakti. Eve geldim. Bir yemek yeseydik ve keşke. Yemek vaktiymiş arkadaşlar. Aman yemek vakti diyorum ya. İş vaktiymiş. Birazdan yemeğimi yedikten sonra işe gideceğim. İş ne diye soracak olursanız ben de bilmiyorum, bir iş yap- yapacağım işte. Siz yazın yorumlarda, ben bugün öyle bir şeyler yapacağım kafama göre. Siz ne olmamı istediğiniz yorumlara yazın. Hı, yemek leveli atladım. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Şuraya oturayım. Çok güzel ama ya. Tamam, şu, şu an iyiyim. Baya. Arkadaşlar işlerden hamburgerci var. Bunu yazmayın çünkü nasıl yapılacağını daha bulamadım. Motor tamircisi var. Pizzacı var. Pizza getirmecisi var. Balık tutma var. Ice creamci var. Dondurmacı. Sonra um, stoker var. Adını unuttum. Unuttum, neyse siz anladınız. Kasiyer var. Oduncu var. Temizlikçi var. Madenci var. O kadar. Ben bu bölümde ne olayım? Ben bu bölümde balıkçı olacağım. Arkadaşlar benim duyduğuma göre madenci biraz zormuş. O da bir şey mi be? Madencinin neresi zor? Biz Minecraft'ta kaç yıldır madencilik yapıyoruz.
Falan. <laughs> Komik ha. Evet arkadaşlar, bizi buraya ışınladı. Çok güzel gözüküyor. Ama yağmur var. Bir gündür var. Çat. Şimdi o şey aşağıya çekilince balık gelecek. Ben önceden balıkçılık yaptığım için babam göstermişti. Ve balık tuttuk. Güzel iş aslında. Hadi be, kaçırdık. Arkadaşlar bu, bu arada ben Pafiko'da şeyim, Google çalışanıyım. Yeni nasıl onlar <laughs> oldum diye Roblox'u olaydan çıkarırsak. Hadi balık. Bir türlü gelmedi. <laughs> Balığa. Emoji falan var. Bunu oturalım. Oha iyi. Cidden iyi ha. Ama kayıyorum. Oturunca da artı veriyor. Balık. Hadi balık. Hadi balık. Avcı balıkları falan var. Onlar saniye, saniyesinde alırlar, kaçıyorlar. Şey de öyle küçükler de gıcık kapıyorum var ya. Alıyorlar, direkt kaçıyorlar. Şu Memo falan tutuyoruz şimdi. Balıkçı Memo. Balıkçı. <laughs> Evet. Biraz fazla bekledim sanırım. Neyse bu kadar yeter. Kaç var? Oo, az. Az. yetmiş dokuz T L az. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Sen hırsız mısın? Neyse. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bir, son- bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu. Neyse. Bay bay.